Vegan ya da vejeteryan bitkisel ağırlıklı beslenen kişilerin neden böyle beslendiklerini sorduğumuz zaman şöyle cevaplar alabiliriz. Ben çevreyi düşünüyorum, hayvanlara saygı duyuyorum, e, dini nedenlerle et yemiyorum, e, sosyoekonomik ve kültürel nedenlerle bitkisel beslenmeleri tercih ediyorum. Hayvanlara ve kendime olan, çevreme olan saygımdan dolayı bitkisel ağırlıklı beslenmeyi tercih ediyorum diyebilirler. Bu kişiler normal zamanlarında bu tarz bitkisel ağırlıklı beslenmeyi sürdürdükleri koşullarda gebe kaldıklarında aynı şekilde beslenmeyi sürdürebilirler ve tüm gebelikleri boyunca sağlıklı bir gebelik sürdürüp doğuma kadar bitkisel ağırlıklı beslenerek sağlıklı ve normal bir doğum yapabilirler. Ayrıca vegan, vejeteryan ya da bitkisel ağırlıklı beslenmenin kanıtlanmış, bilimsel olarak tespit edilmiş avantajları vardır. Bu avantajların başında kan yağlarının düşüklüğü nedeniyle tansiyon, kan şekerinin düşüklüğü nedeniyle şeker hastalığından uzak durmaları ve zehirli gıdalarla, kanserojen maddelerle daha az temas ettikleri için de bu kişilerde daha az kanser göründüğünü biliyoruz. Bunlar bilimsel olarak kanıtlanmış e, bitkisel beslenen, beslenmenin avantajlarıdır. Kan yağlarının ve kan şekerinin düşük olmasına bağlı olarak Body Mass Index dediğimiz yağ dokusu ve yağ kitlesinde de azalmayı görüyoruz. Çünkü direkt olarak kan yağları daha düşük, kolesterolleri daha düşük ve kan şekerleri daha dengeli oluyor bitkisel beslenenlerde.